Şarjörünü fulle bak. O adam çıktı çıktı oradan.
Abi mermi çok az ya.
Bomba yok mu? Bir bomba salla.
Buraya gider mi bomba ya?
Yerim demem abi. Bende susturucu var ya.
Aha. Çıktı çıktı.
Gördüm. Nereye gitti?
Bilmem ben.
Aşağı gidiyor bak, biri solda eğildi. Taşın orada.
Ha bak solda taşın orada. Eseğinin orada bak.
Abi can.
Fulle canı fulle canı.
Yer değiştir. Oh!
Lan görmeden nasıl ateş ediyorsun?